Allah Allah. E yaşlandık artık. Bundan sonra kendimize iyi bakmamız lazım. Kendi adına konuş koçum. Ben öyle aslan gibi delikanlıyım. Öylesin tabii. En azından... ...hala senden daha hızlıyım. Daha hızlı e kaçamadın bugün elimden. Yakaladım seni kız kıbra. Ben senin beni yakalamana izin verdim. Sen bana izin verdin. Hı, hı. Allah Allah.